Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar tekrardan Rise of Kingdoms oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu videoda biraz kutu açılımı yapacağız. Yani sandık açacağız. 100 tane altın var. 28 ekipman. 150 de gümüş. Gümüşleri boş verin. 130 tane yaklaşık altın anahtar var. Bir de arkadaşlar KVK şeye geldi artık. Yeni bir sezon başlıyor. Yani KVK başlayacak çok yakında. Orada bir dakika tahmin ediyorum 16 gün sonra, işte 16 gün sonra. Bugün 2. Şubat. 16 gün sonra başlayacak arkadaşlar. Neyse, bu o başka bir videonun konusu olsun. Bu arada ikinci sezona da girdik. Yani bu ne demek oluyor? Selahattin'dir, işte ne bileyim İskender'dir falan.
أحذرك من إراقة الدماء. προτιμούσα να ζήσω μια.
Bütün bu komutanlar da geldi artık ama bir de çarklarını bekliyoruz şu anda. Çarkları tam olarak ne zaman geliyor ben onu tam bilmiyorum ama artık şu bir tane çark geldi. Yakında da çok yakında da diğer çarkı da gelecek. Yani diğer çark derken ana çark, işte herkesin beklediği çark. Bazıları Selahattin'i bekliyor, bazıları Büyük İskender, bazıları da Edward'ı. Neyse arkadaşlar, uzatmayalım. Direkt videoya şey yapalım. Bu ücretsiz sandıklardan birer tane açalım.
I am Lancelot du Lac, Knight of the Round Table.
Lancelot çoktan fulllemişim. Adam gibi bir şey ver. Taş iyidir. Taş iyi. Severiz. Hadi bakalım. Aha. İşi de iki tane, tamam mı? Bir de üç tane de pembe yıldız. Fena değil. Bakalım şimdi 157 tane açtık. Zaten gümüş anahtarlardan ben sadece biraz pembe anahtar istiyorum. Bir tık kaynak istiyorum. Bir tık da hızlandırma istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum zaten. Mor heykellerden bir tık vermiş. Yani sadece ben bunları güç artırma için istiyorum. Ha bir de Boudica. Boudica da versin çünkü Boudica'yı biraz barbar kesmede kullanıyorum. O yüzden full olursa zararı olmaz. Hızlandırmalara bakarsaksa 15 dakikalık, yani inşaat 35 kere, 10 kere 30 dakikalık ve bir tane de 60 dakikalık, gayet güzel. 52 tane 5 dakikalık ve 7 tane de 60 dakikalık, ikisi de yani hızlandırma. Kaynaklarda 94 10K, 4 50K, 98 10K, 2 50K, 15 3, bayağı güzel ya. Aslında gayet güzel çıktı da. Abi göndermeyin, bir iki dakika bir video çekiyoruz. Ekipman sandığını yapalım. 28 tane. Yani bence hiçbir şey çıkmayacak ama bakalım. Oo güzel. Bak bu pantolon geldi gayet. Gerçi yok la, pantolon gelmesi sadece yok yok kullanmayacağım çünkü şey var.
İsmi ne? Legendary kıyafet var. O yüzden ama yine de geldi iyi bir ya belki ikinci kıta çıkarken ya kullanırım ya da ne bileyim satarım birlik dükkanında, krediye çeviririm. Onun dışında diğer ekipman parçalarını işte genellikle yeşillerin hepsini satılacak. Belki mavileri kullanırım ama hiç zannetmiyorum. Neyse. İki tane mavi taş gayet güzel. Bir tane deri yeşil. İki tane de gayet güzel aslında. Kaynak da fena değil. İyi iyi. Şimdi gelelim ana şeye. İnşallah Cao verir. Lütfen Cao ver. İstiyorsanız Cao ver abicim. Lütfen. Gözünü seveyim, Cao ver. Hadi bakalım. Ya abicim Caca kafası görmedim ya. Yapma be. Of. Neyse alttan başlayalım arkadaşlar. Alttan başlayalım. Bir dakika. XP'leri boş ver. 12 tane araştırma. 8 tane inşaat. 25 tane de genel hızlandırma. 60 dakikalık hepsi. 30 tane 50k odun. 43 kere 50k mısır, yani gıda yiyecek. 2 tane de 150 binlik gıda yiyecek. Ne diyorlar lan buna? Ha şey, 37 tane tekli, 2 tane üçlü, bir tane de çiftli. Yani ben bunları hep böyle söylüyorum. Tekli, çiftli ve üçlü. Hep ben böyle söylüyorum. Tekli 21 tane yıldızı gayet baba, gerçekten gayet güzel. Bir tane de çiftli atmış. Çünkü çok önemli bunlar, yıldızlar benim için. Çok ama çok önemli arkadaşlar. Yani önemli, size anlatamam yani. Caca kafasını veririm, onları alırım. Eğer ki oha! Çüş! 8 tane Martel kafası atmış. 7 tane de Caca heykeli. Oy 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 oy. Güzel. Gayet iyi. Ya gayet iyi ya. Ya ikisinden de bir tane ana şey gelseydi, yani şu 8 ve 7 tane hariç, yani bir tane tam atsaydı. İkisinden de bir atsaydı ya da ikisinden bir tanesini tam atsaydı Caca'yı daha çok tercih ederdim ama hiçbirini atmamış. Yani tamam, okey ya, bir şey demiyorum. Kleopatra atmış ama yani bu da iyi. Sendök atmış 3 kere, 5 kere işi de atmış. Bunun dışında Kleopatra da 2 tane daha atmış. Morlara bakacak olursak Gürcistan Kraliçesi, Kraliçe, yok pardon, Gürcistan Kraliçesi değil. Kraliçe Matilda. Bu da gayet iyi. Toplama hızı için falan filan gerektiriyor bazen. İyidir. Onun dışında şu mavi heykeller de aslında fena değil. Çünkü bazılarınız KVK geçirenler belki hatırlıyorsunuzdur. KVK'nın başında böyle bağış gibi bir şey oluyor galiba. Haçlı Kalesi'ni aldığın zaman heykelleri falan yollayabiliyorsun. Oradan güzel para kopartmak. Oo, 3 tane altın anahtar, 8 tane destansı komutan heykeli. Bayağı iyi. Tamamdır o zaman. Şimdi gelelim komutanlara. Bir dakika şu Martel'e bir bakalım.
Le titre de roi n'est pas important.
7 tane kafa sonra 2 olacaktır bu. 5-5 çıkamayacağım. Bu net ama 2 olsun, ne diyelim artık yani. Sağlık olsun yani, değil mi? Öyle diyelim artık. Onun dışında Frederick var. Oo, güzel. Beşleyelim. 3400 güç de buradan geldi. 3400 güç de buradan geldi. 3400 güç de buradan geldi. Kaç etti lan? 9000, 1000, 10, 10.000'i geçti. 10.000 diyelim. Bir dakika bekle. Ha, bir dakika, bunları da boş ver.
I fight for my lost freedom.
10.000, 10, 12.000 aşağı yukarı.
Mon destin est déterminé.
12.000. Oo güzel. 12.000, 13.000, 15.000 civarı oldu aslında şu anda. 15.000 civarı. 15.000 civarı sadece komutanları heykel, yani çıkan komutanların heykellerini başa 15.000 güç karşılar. Sadece. Başka ne? Birinci Frederick'in Barbarossa beceri. Ha şey güzel. Başarım da kazanmışım. Şimdi bir dakika. Bir düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Caca'ya kaç kafa lazım? Oho. Daha da şey var ha bunun. Dayı. <laughs> Bu daha uzar. Aynen. Şimdi ben Selahattin Caca yapacağım arkadaşlar. Onun için. Şu Caca'yı mı şey yapsam acaba? Çevireyim mi lan? Zaten çok fazla elmas birikmiş yok ya. Gel çevir gitsin. Arkadaş bakalım ne olacak. Bir kere çevireceğim zaten. Aynen. Bir kere çevirebileceğim. %50'lik indirim. Hadi bismillah basalım gitsin. Gerçi ooo güzel güzel güzel. İyi. Kafayı da hiç basmayacağım. Tamamdır ya, okey. Hatta YSG'yi çevirseydik daha iyi olur. Gerçi zaten YSG'yi çevirseydik bile o kafa gelmezdi yani. O bir tane evrensel kafa diyorlar. O gelmezdi bile yani. O yüzden boşver. Neyse. 20.000 rezervi şunu kullansam mı acaba merak ediyorum ya. Bunu her defasında çoğu zaman yani bir kere o 20.000 var ya Osiris'ten alıyoruz. Bir kere süvariye basmıştım. Basmıştım. Genel olarak da hep kuşatmaya basıyorum böyle. T1 basıyorum. Bir bakalım askerlere. Bir saniye. Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamamdır. Şimdi bir dakika bir analiz yapalım. 194 bin, 449 bin, 200 bin, 100 bin. Yani 449 bin atlı yeter bence. Yani 300 bin çıkarsa yani 150 bin atlı ölmez yani KVK. Çünkü ben dikkatli bir oyuncuyum. Ya ben ölmem yani. Öldüremezler. Hiç kimse o kadar fazla sıfırlamazlarsa asla 300 binin altına düşürmem bence. Yani 300 bine yaklaştırdığım olduydu ama 300 binin altına düşürmem. O yüzden süvari aslında şimdilik yeterli ama daha fazlası güç demek ve genel olarak daha fazla istiyorum atlı ama önceliğim arkadaşlar piyade istiyorum aslında öncelikli.
Çünkü daha 300 bin kişilik bir kıtayı doldurabilecek bir kapasitem yok. Çünkü daha yani 100 bin neredeyse piyade lazım bana arkadaş.
Les Arabes ne doivent jamais capturer ne serait-ce qu'un
Ama zaten Martel'e yıldız yeter mi?
Le titre de roi n'est pas important.
Onu bile yani bence Martel'e yani Selahaddin'e 60 yapabileyim arkadaşlar, bakın Selahaddin'e 60 yapabileyim. Komple yıldız yetsin yani. Bana yeter zaten. Ben zaten şimdi bu KVK bile bir tane kıtayla bile çıkarsamsa benim için bir sorun olmaz yani. Zaten gelecek KVK 3 oluyor. Aynen. KVK 3. Bir dakika, bir komutanları bir kontrol edeyim. Bir saniye. Komutanlar hazırlık sezonu KVK 3. Burada ben ne alırım? Selahaddin'in arkasına Caca yerine yani öyle söyleyeyim. Selahaddin'in arkasına bu ya ben bu arada hiçbir zaman KVK şey oynamamışım ama şu herif neydi ya ismi bilmiyorum. Şimdi ekrandan yaklaştırmışımdır. Bilmiyorum ismini ama çoğunuz tanıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Onu koyacağım. Herhalde ya onu koyarım ya da bakarız arkadaşlar ya. KVK 2 bile oynamadım. Ya ne oluyor lan? <laughs> Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Baya güzel bir, yani baya güzel derken biraz daha kafa atsaydı güzel olurdu ama sağlık olsun yani, ne yapalım. Kaynaklı hızlandırma verdi onun yerine. Neyse. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay, görüşürüz.